Empire State binası 1930'ların başında inşa edilmeye başlandı. Bu devasa yapı sadece 410 gün gibi kısa bir sürede tamamlandı. Düşünün, her gün yüzlerce işçi büyük bir hızla çalışıyordu. Yüksekliği 381 metreyi buluyor. O dönemde dünyanın en yüksek binası olmayı başardı. İnşaatta kullanılan çelik devasa kütleler halinde taşındı. İşçiler tehlikeli yüksekliklerde çalışarak bu muazzam yapıyı yükselttiler. Hatta bazıları bu yükseklikten düşme korkusunu yenecek cesareti buldu. Bina Art Deco tarzında tasarlandı. Dış cephesi 6500 ton mermerle kaplandı. İç mekanlar ise lüks detaylarla süslendi. Bina tamamlandığında sadece bir ofis değil, aynı zamanda bir simge haline geldi. Açılışından sonra binanın tepe katına çıkmak için uzun kuyruklar oluştu. İnsanlar bu muhteşem yapının manzarasını görmek için sabırsızlanıyordu. Empire State binası bugün hala New York'un kalbinde parlıyor. Bu yapı insan azminin ve mühendisliğinin bir simgesi olarak tarihe geçti. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutma.